Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizinle kısacık bir video çekeceğim. Evet, videomuz Zoom'la ilgili. Zoom'la ilgili. Evet, ben hızlı başladım biraz. Zoom'da filtre nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen gösterelim. Şöyle. Bize lazım olan kısımları çizeceğim. Bakın. Bir dakika, benim ışığım söndü. Bir şey yapıştırmam lazım oraya. Hı, tamam oldu. Evet, şimdi şurası kamera, tamam mı? Burası da mikrofon. Mikrofonun yanında kamera var. Tamam. Mikrofonun yanında kamera var. Bu kamera, bu da, bu da bu kamera, bu da mikrofon. Kameranın yanında şöyle bir çizik göreceksiniz. Şöyle. Bir tane B'ye benzer. Ona tıklayın. Ve oradan bir filtre, filtreye benzer bir şey yazıyor. İsmini unuttum. Filtre yazıyor. Ona tıklayınca ayarlar yerinden de giriliyordu herhalde. Ama siz oradan girin bence. Oradan e, bir sürü arka plan var. E, ne diyorlar? Arka plan var, filtre var. Hani Snapchat'te falan var ya, böyle kedi falan var. Onlardan var. İşte e, eğer geri çıkmak istiyorsanız da None yazıyor. Nine yazıyor yani. Ona tıklayabilirsiniz. Bir diğeri de evet, bir diğeri de bir tane mesaj yeri var. Şöyle göstereyim. Burada bir tane mesaj yeri var. Ona tıklayınca mesela tıkladık ya. Burada katılan kişilerin isimleri çıkıyor. Mesela M falan filan değişik değişik isimler yazıyorum. Evet, çizdim. Mesela buradaki mesela şuradaki biziz. Buradakiler ama buradakiler başkaları. Kendi mouse'la kendi istediğiniz yere gelince more ve isim yeri çıkıyor. More'nin yanında. Bu kişinin yanına gelince mesela bir altınızdaki veya başka bir kişinin yanına gelince more yazısı çıkıyor. Ona tıklayınca işte more falan, o da bir sınıf başkanı, sınıf başkanı veya bir öğretmen oluyor.
Evet, bu güzel bir videoydu bence. Çok kısa oldu çünkü yani başka anlatacak bilgim kalmadı. Araştırıp geri gelirim. Ee, birkaç bilgi öğrenip sizlerle de özetini paylaşırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram, ay, Instagram'ıma e, ve TikTok'umu takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada abone olmayı da abone olmayı abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.